İbrahim peygamberin yaşadığı şehirde insanlar, kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyordu. İbrahim aleyhisselam onlara, bu taşlara mı tapıyorsunuz, diyerek hak yola çağırdı. Fakat kavmi onu dinlemedi. Bir bayram günü herkes şehri terk edince İbrahim, putların bulunduğu büyük tapınağa girdi. Bütün küçük putları kırdı ve baltayı en büyük putun boynuna astı. Kavmi dönünce büyük bir öfkeyle İbrahim'i sorguya çekti. İbrahim onlara, baltayı elinde tutan o büyük puta sorun dedi. Kavim, bunun imkansız olduğunu söyleyince İbrahim, o halde niçin size faydası olmayan şeylere tapıyorsunuz, diyerek onları aciz bıraktı. Bunun üzerine onu ateşe atmaya karar verdiler. Fakat Allah, ateşe serin ve selamet ol buyurdu. İbrahim mucizevi şekilde kurtuldu.